Suriye politikası onun eseri. Şu an vicdan azabı duyuyor mu ya da memnun mu? Tamamen onun düşüncelerinin eseri şu andaki durum. Onun hakkında ne düşünüyor? Sadece onu öğrenmek isterim.
Vicdan azabı meselesine gelince yazdığım kitapta her kelimenin, siyasetçi olarak her attığım adımın vicdani olmasına önem verdim. Bu konuda da samimiyetle ifade ederek söylüyorum. Açıp baktığımda vicdani olan neyse mesele onları konuşmaya hazırım. Suriye'de tek bir canın katledilmesinden bir sorumluluk ne benim vardır ne Türkiye'nin vardır. Suriye krizini ne Türkiye çıkardı ne ben çıkardım. Suriye krizini Arap Baharı sonrasında kendi halkına karşı varil bombaları, kendi halkına karşı kimyasal silahlar kullanan zalim bir rejim çıkardı, tırmandırdı. Ve bu politika karşısında şimdi vicdan azabı olması için sizin çıkardığınızla ilgili bir şey olması söz konusu değil. Suriye benim eserim demiş olmak aşırı bir güç atfetmek olur bana da. Suriye'deki o olaylar Türkiye'ye de töhmet altında bırakır. Ben Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanıyım. O olmadı. Peki vicdan azabı şurada da olabilirdi. Bu olaylar yaşanırken sessiz kalırdınız ya da zalim insanların yanında yer alırdınız. Bu hanımefendiyi keşke mümkün olsa da Harran kamplarındaki mülteci kamplarına götürsek. Bacakları, iki bacağını birden bir Ramazan günü Sara Hanım'la birlikte, genelde mültecilerle birlikte bir Ramazan iftarı yapardım. Gittiğimde Harran kampında 17 yaşında benim kızımla neredeyse yaşıt, dünya güzeli hanımefendi bir kızın mütebessim yüzüyle ziyaret ettiğimde fark ettim ki iki bacağı birden kopmuştu. O iki bacağı kopuk kızı Suriye'de bırakmış olsaydık vicdanım o zaman sızlardı.
Değil mi efendim?
O iki bacağı kopmuş kızı ve babası ve annesi öldürülmüş çocukların babalarının annelerinin öldürülmesinden biz sorumlu olsaydık vicdanımız sızlardı. Vicdanı sızlaması gereken bugün Şam'da oturan rejim, onları destekleyenler ve onlara sessiz kalanlardır. Biz sessiz de kalmadık. Önce yapmayın diye elimizden geleni yaptık. Sonra uyardık. Defaatlerce Şam'a giderek Beşar Esad'a neredeyse yalvararak kendi halkınla karşı ordunu kullanma diye her türlü iyi niyetli teşebbüste bulunduk. O konuda bütün bu yapılan çalışmalar ortaya çıktığında görecekler ki vicdanımızı kirletecek tek bir adımımız yoktur. Peki daha sonraki aşamalarda Türkiye'nin sınırından Suriye askerleri çekildiğinde, muhalefet ve başka unsurlar bu sınırları kontrol etmeye başladığında tedbir almamız yanlış mıydı? Tedbir almamış olsak bu ülkeyi koruyamaz hale gelirdik. Ama bu hanımefendiye şurada hak veriyorum. Öyle bir algı operasyonuyla zihinler şartlandırıldı. Evet, bir ihale bırakıldı üzerime. Sebep şu, bakın ben Dışişleri Bakanı olsaydım ve 27 Nisan gecesi bu olaylar yaşansaydı, Sayın Başbakan'a, o zaman Başbakan olarak söylüyorum veya Cumhurbaşkanı'na, efendim ya siz bir açıklama yapın ya biz yapalım derdim.
Ve o gece çıkar, başka kimse açıklama yapmazsa yapmasın, ben çıkar açıklama yapardım. Geçmişte de böyle oldu. Ne zaman kriz olmuşsa ben görevdeyken, ben başka birine bırakmadım. Çıktım o krizle ilgili milletimi bilgilendirdim. O zaman da millet benim yüzümü gördü. Ben de kaçınabilirdim. Bakın acı bir şeydir. 27 Nisan gecesi bütün uluslararası kanalları dolaştım. Tek bir Türk yetkili yoktu uluslararası kanallarda. O gece olanları, 27 Şubat gecesi, yani 34 vatandaşımızı kaybettiğimiz zaman, şehit olduğu zaman tek bir Türk yetkili yoktu.
27 Şubat, evet, evet, evet. 34 askerimizin şehit olduğu.
Ama 2012'de bir uçağımız Suriye rejimi tarafından düşürdüğünde bir operasyon da geçirmiştim. İstirahat etmem gereken şartlarda bütün uluslararası basına çıktım, konuştum. Türk halkının önüne çıktım, izahatta bulundum. Halbuki Genelkurmay'ın, yani hava kuvvetleriyle ilgili bir konuydu. Başbakanın çıkması gerekebilirdi. Milli Savunma Bakanı çıkabilirdi. Ama benden istendi ve ben çıktım konuştum. Çıktım konuştum. Mavi Marmara olayı olduğunda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne gittim. Ben konuştum. Bir devlet adamı suçlanma pahasına çıkıp sorumluluğu almalı ve konuşmalı. O zaman politikalardan rahatsız olan, özellikle Mavi Marmara'dan mesela İsrail, ya rahatsız olan bütün çevreler bizim dış politikada kazandığımız bütün kazanımları bir kenara koyarak, ki Türkiye'nin yükselen yıldızı olduğu dönemlere bakın. Tahran'da nükleer anlaşma yapmak, Suriye ile İsrail barışlarını görüşmelerini yapmak, Lübnan'da Cumhurbaşkanı seçimini sağlamak, Sırbistan Bosna Hersek arasında barış yapmak, Kırgızistan iç savaşına müdahil olup iç uzlaşıyı sağlamak, bütün bunları arka arkaya koyun.
İsrail görüşmeleri, evet.
Daha onlarca sayabilirim. Bütün bunlar bir kenara konuluyor. Niye benim önümde? Çünkü Türkiye'nin yükselen dış politika profilinden rahatsız olan kim varsa bizi hedefe koydu. Kim varsa. Türkiye'nin bir stratejik vizyon içinde hareket ettiğini düşünüp Afrika'da 12 büyükelçilikten 39 büyükelçiliğe Dışişleri Bakanlığı döneminde çıkmasından kim rahatsız olmuşsa beni hedef gösterdi. Dışarıdakiler hedef gösterdi. Orta Doğu'nun en tehlikeli adamı dediler. İçeridekiler hedef gösterdi. Ben bu hedefler karşısında sinmedim, kenara çekilmedim, ben buradayım dedim. Bugün de görev alırsam şunu söyleyeyim, ülkem neyle karşılaşırsa karşılaşsın çıkar milletimle konuşurum. İyi olduğu zaman ben çıkarım, başarı olduğunda, kötü olduğunda da birilerini maşa gibi kullanırım zihniyetine asla tevessül etmedim.
Evet, evet, evet.
Başbakanken de tevessül etmedim. Yoksa Rus uçağıyla ilgili arka planı o zaman anlatmış olsaydım kimse beni suçlamazdı. Ve şimdi anlattığım şeyleri. Şimdi dolayısıyla bir bundan, iki, görevi bıraktıktan sonra 4 yıl bana bütün medya kapıları kapatıldı. Soru sormak yasaklandı. Bugün dahi bakın meydan okuyorum. Beni suçlayan kimse Suriye konusunda karşıma çıksın konuşsun. İktidardakiler çıksın konuşsun. Birlikte yaptığımız politikalar sebebiyle şimdi bana bunun ihale edilmesi üzerinde susanlar konuşsun.
Evet, evet.
Peki yine iddia ediyorum. Ehli vicdan sahibi birileri çıkıp beni savunsun bakalım. Ertesi gün işini kaybediyor. Ama bana hakaret ediyorsa ve o hakaret etmek için televizyona çıkanların çoğu ikinci bir maaş alıyorlar. Bu eleştiri falan değil. O zaman tek taraflı olarak bir algı oluşuyor.
Gerçeğin tespiti bu.
Bir şekilde kendinizi savunma şanslarını, ama şimdi kendime anlatacağım. Kim bu konuda iddialı bir şey söylerse Onun karşısında söz söyleyeceğim. Televizyonlar kapalıysa bu <laughs> mecralar var.
Yani en sertini soruyor vatandaş çünkü.
Ama hanımefendiyi tanımış olsaydım oturup sohbet etmek isterdim. Bu algı konusunu konuşmak isterdim. Ben her gece muhasebe yaparak yatan, her sabah gününü ona göre planlayan biriyim. Vicdan azabı duymuyorum. Çünkü vicdani olan ne gerekiyorsa onu yaptım.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima ülkem diyecek.